Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. İlk parçamı sizinle paylaşmıştım. Biraz acemi işi oldu ama yine de gelen abonelikler için, güzel yorumlar ve beğeniler için hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi üçüncü kısım olan birleştirme ve sap kısmına geldik. Ben iki parçamı ördüm ve buradaki iplerimi de çektim, içerisine kestim pürüzsüz bir şekilde. Şimdi yine iki ipi de birlikte parmağıma dolayacağım ve bir zincirimi çekeceğim. Birleştirmeye geçmeden önce bakın iki parçayı şöyle birbirine doğru denk getiriyorum. Buradan şu bir zincir çektiğim noktadan giriyorum. Diğerinden de aynı noktadan giriyorum ve hepsini bir çekeceğim. Şimdi bu ilki birazcık zor oluyor. Gerisi kolay olacak. İlk kaydırmamı yaptım. Şimdi diğerine geçiyoruz. Her iki taraftan da bir kanatlarına batıyoruz ve buradan çıkaracağız. Biraz çıkarmak zor oluyor. Evet, şuradaki V'lerden birini alıyorum. Sonra diğerinden alıyorum. İkisinden bir çıkarıyorum ve kaydırmamı yapıyorum. Tekrardan bu şekilde alıp kaydırmamı yapıyorum. Evet, görüntü bu şekilde. Sıra sonuna kadar kaydırmalarımızı yapalım. Daha sonra da askısını işleyeceğiz. 3. Evet, şimdi sapına geçeceğiz. Bunun için de yine çift kat ipimi kullanıyorum. Ve şöyle iki tane yaylı halkamız olacak. Bunların üzerine öreceğim. İlk olarak zincirle başlayacağız. Bir zincirimizi çekiyoruz. Sıkılaştırıyoruz ve halkamızı alıp şu kısmına tığımı geçireceğim. Böyle bakın, bir tane sık iğne buraya. Sonra bir tane daha. Bakın görüntüm bu şekilde oldu. Bir tane daha yapıyorum.
Sonra örgümü çeviriyorum. Buraya batıyorum bir tane. Tekrardan çevirdim. Şu 4 taneyi birlikte alacağım. Şununla birlikte. Şöyle. Bakın görüntüm bu. Tekrar çeviriyorum. Buradaki 4 taneyi birlikte alıyorum. İçinden geçirdim. Tığımda 4 tane var. Onların da 4'ünü birlikte alıyorum. Devam ediyorum. Örgümü çevirdim. Bu dörtlüye battım. Çıkardım ve bir dörtlü daha var elimde. Hepsini bir tekrar döne döne bunu bu şekilde uzatacağız. Bu şekilde olacak görüntümüz. İstediğimiz boyuta kadar ilerletelim bunu.
Sıcak olur mu acaba gece?
Bir bakarsın olursa vantilatör bir bak. Hani vantilatör belki yetebilirsin. Bak yani. Olmazsa açar.
Düzeltmezsen aç, gel aç.
Tamam. Bu da krem rengimizin bitmiş hali.